Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir hadis dersiyle de daha beraberiz inşallah. Riyazu Salihin kitabından yapıyoruz. Bugünkü konumuz Babül Yakin ve Tevekkül. Babül Yakin, yani yakin, tereddütsüz, şeksiz, şüphesiz Allah'a iman etmek ve tevekkül, Allah'a tevekkül etmek, Allah'a dayanmak, Allah'a tam bir güven üzere olmak. Allahü Teala şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَمَّا رَأَى الْمُؤْمِنُونَ الْأَحْزَابَ قَالُوا هَذَا مَا وَعَدَنَا اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَصَدَقَ اللّٰهُ وَرَسُولُهُ وَمَا زَادَهُمْ إِلَّا إِيمَانًا وَتَسْلِيمًا. Müminler Hendek Harbi için toplanıp gelmiş, düşmanı gördükleri zaman Allah'ın ve Resulünün bize vaat ettiği işte budur. Allah ve Resulü doğru söyledi dediler. Bu onların iman ve teslimiyetlerini arttırdı. Evet, burada Allahü Teala bize bu ayet-i kerimede Hendek Savaşı sırasındaki Müslümanların halinden bir örnek veriyor. Hendek Savaşı sırasında yapılan bazı propagandalarla müminlerin dirençleri kırılmaya çalışmış, çalışılmıştı. Medineli Müslümanlar Kureyş ordusunun geldiğini görünce Allah'ın ve Resulünün zafer vaadini hatırlamış, güvenleri artmış ve zaferi gözleriyle görüyormuşçasına tereddütsüz ve kesin bir teslimiyetle düşmanı karşılamışlardı. Evet, tevekkül üzere olmak. Bazı münafık kişilerin Müslümanlara düşmanlarınız size hücum için hazırlandılar, aman onlardan sakının demeleri üzerine onların imanları bir kat daha arttı. Ve Allah bize yeter, o ne güzel vekildir dediler. Bunun üzerine onlara hiçbir zarar dokunmadan Allah'ın nimet ve ikramlarıyla döndüler. Böylece Allah'ın rızasına talip oldular. Allah büyük kerem sahibidir. Müslümanlar herhangi bir durum karşısında, bir musibette, bir belada, bir durumda ne derler? Hasbunallah ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir derler. Evet, Allah bize yeter. وَتَوَكَّلْ عَلَى الْحَيِّ الَّذ۪ي لَا يَمُوتُ. Öyle Allah'a tevekkül et ki ölümsüz olan ve daima diri olan Allah'a güven, Allah'a sığın, Allah'a dayan.
Allah'a iman etmek kişiyi dünyevi dertlerinde, sıkıntılarında, zahmetlerinde de rahatlatır. Kişi bilir ki her şeyin sonucunda bir hesap var, bir ahiret yurdu var. Onu yaratan, ona nimet veren, onu barındıran Allah var ve onu hiçbir zaman unutmaz. Ve alallahi felyetevekkelil müminun. Müminler Allah'a tevekkül etsinler, Allah'a güvenip dayansınlar. Fe izâ azemte fetevekkel alallah. Yine bir işe azmettiğin zaman Allah'a güven. Bir işe azmettiğinde, bir işi yapmayı murad ettiğinde artık Allah'a güven diyor Kur'an-ı Kerim. Tereddüt güvensizlik işareti ve sonucudur. Oysa mümin nasıl imanında tereddütsüz olmak zorunda ise ön araştırmasını usulüne uygun olarak yaptığı bir konuda belli bir şekilde harekete karar verdi mi ötesini Allah'a bırakmalıdır. Kararsızlık göstermemelidir. Sonuç görünürde olumsuz da olsa hareket kurala uygun yapılmış olur ve bu başlı başına bir başarıdır. Çünkü mümine yakışan tedbiri el alıp takdire rıza göstermektir. Yani tedbiri elden bırakmadan takdire razı olmaktır. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Her kim Allah'a güvenirse, Allah'a tevekkül ederse Allah ona kafidir. Allah ona yeter. İnnemel müminûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdetuhum îmânâ ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Gerçek müminler öyle kişilerdir ki yanlarında Allah anıldığı zaman kalpleri titrer. Allah'ın ayetleri okunduğunda bu ayetler onların imanlarını pekiştirir de sadece Rablerine güvenip dayanırlar. Evet, gerçek müminler Allah kelimesi bile yanlarında zikredilse onlar ne yaparlar? Kalpleri titrer. Sadece Allah ismi söylendiği, başkaca hiçbir sıfatından bahsedilmediği zaman bile <clears throat> yüreklerin titremesi. Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarının artması, yani iyice pekişmesi, Allah'a güven ve itimadın devam etmesi müminlerin özelliğidir.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize şöyle buyuruyor. <clears throat> Geçmiş ümmetler bana gösterildi. Peygamber gördüm. Yanında üç beş kişilik küçük bir grup vardı. Başka bir peygamber gördüm. Yanında bir iki kişi bulunuyordu. Bazı peygamberler gördüm. Yanında kimsecikler yoktu. Bu arada önüme büyük bir kalabalık çıktı. Kendi ümmetim zannettim. Bana bunlar Musa'nın ümmetidir, sen ufka bak dediler. Baktım, çok büyük bir karaltı gördüm. İşte bunlar senin ümmetindir. İçlerinden hesapsız, azapsız cennete girecek yetmiş bin kişi vardır dediler. Evet, <clears throat> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize ona gösterilen bir şeyi anlatıyor. Yarın kıyamet gününde, mahşer gününde olacak olan bir olaydan bahsediyor. Kendi ümmetinin çokluğundan bahsediyor ve bunların içerisinden yetmiş bin kişinin hiç hesapsız, sorgusuz, sualsiz, azapsız cennete gireceği müjdesini veriyor. İbn Abbas bize bunu anlatırken şöyle diyor. Söz buraya gelince Peygamber aleyhisselam kalkıp evine gitti. Oradaki bulunan sahabiler bu azapsız hesapsız cennete girecek yetmiş bin kişinin kimler olabileceği hakkında tartışmaya başladılar. Bunlar peygamberin sohbetinde bulunanlar mıydı? Bunlar İslam'a gel, İslam geldikten sonra doğup hiç şirki tanımamış olanlar mıydı? Ve daha birçok görüşler kendi aralarında ileri sürdüler. Onlar bunu tartışırken Resulullah tekrar çıka geldi. Ne hakkında konuşuyorsunuz diye sordu. Dediler ki bu yetmiş bin kişi hakkında konuşuyoruz. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Onlar büyü yapmayan, yaptırmayan, uğursuzluğa inanmayan ve Rablerine güvenenlerdir dedi. Ukkaşe radıyallahu anh yerinden fırladı ve sordu. Ya Resulallah, ben onlardan mıyım? Peygamberimiz evet sen onlardansın buyurdu Ukkaşe'ye. Biri daha kalktı. Ben de onlardan, beni de onlardan kılması için dua et ya Resulallah dediğinde dedi ki Ukkaşe senden önce davrandı dedi. Evet, bu hadis-i şerif bize çok güzel şeyler anlatıyor. Şimdi Peygamberimizin bunu tabii ki nasıl öğrendiğini bilmiyoruz. İlahi olarak ona vahyedilmiş, ona gösterilmiş bir olaydan bahsediyor. Bana gösterildi diye bize anlatıyor.
yetmiş bin kelimesinin Arapçada kesretten kinaye olduğunu biliyoruz. Yani çokluktan kinaye. yetmiş bin kişi olabilir, belki yedi yüz bin kişi olabilir, belki daha çok. Evet ama hesapsız cennete girecek olan kişiler olduğunu anlamış oluyoruz. Burada önemli olan şu, Resulullah'ın verdiği cevap. Onlar büyü yapmayanlar, yani hiç sihir yapmayanlar, yaptırmayanlar, uğursuzluğa inanmayanlar. Şunda uğursuzluk vardır, şu sayı uğursuzdur ya da şu sayı benim uğurlu sayımdır gibi değil. Hiçbir şekilde uğursuzluğa inanmayanlar ve Rablerine güvenenler, tevekkül edenlerdir. İşte yetmiş bin kişinin özelliği. Bazı e, ayet ve sureleri peygamberden nakledilen duaları okuyarak Allah'a sığınmak, Allah'tan şifa dilemek elbette ki caizdir. Ama hiçbir şekilde iyi niyetle bile olsa büyü yapmak, büyü yaptırmak asla caiz değildir. Bu hadis-i şerifin bir başka rivayetinde de bunlar büyü yapmayanlar, yaptırmayanlar ve vücutlarını dağlamayanlar, dövme yapmayanlar, büyü yaptırmayanlar şeklinde de geçmiştir. Dövme yapana ve yaptırana Allah lanet etsin şeklinde bir başka hadiste de mevcuttur. Öyleyse İslam'da dövme yapmak, yaptırmak caiz değildir diyoruz. Uğursuzluklar, bu tür saplantılardan kurtulmak lazım. Sadece Allah'a güvenmekle bu işi çözebiliriz. Allah'a güvenerek, Allah'a tevekkül ederek. Tabii ki Allah'a tevekkül etmek dediğimizde dünyevi olan bütün esbabı sebeplere sarılarak tedbirlerimizi alacağız ama işin sonucunda hangi iş olursa olsun takdiri Allah'a bırakacağız, ona güveneceğiz inşallah. Hazreti Peygamber'in ümmetinin önceki peygamberlerin ümmetlerinden daha fazla olduğunu görüyoruz. Hesapsız cennete girecek olan yetmiş bin kişi Allah'a güveni tam olanlardır. Büyü yapmak, yaptırmak, uğursuzluğa inanmak tevekküle aykırı ve yasaktır. Şer'i bir delil üzerinde münakaşa yapmak caizdir. Zira ashab-ı kiram bu yetmiş bin kişinin kimler olabileceğini aralarında tartışmışlardır. Mümine uhrevi ve dini meselelerde gözü açık davranmak yaraşır. Allah'a güven ve tam itimat insanı dünyada bir takım yersiz kuşkulardan ve şüphelerden, duygulardan, yanlış uygulamalardan kurtarır. Ahirette de sorgu sualden ve azaptan kurtarır.
Allah'a tam tevekkül etmek, Allah'a teslim olmak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dermiş. Allahümme leke eslemtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ileyke enebtu ve bike hasamtu. Allahümme e'udhu bi'izzetike la ilahe illa ente en tusallini entel hayyullezî la temut vel cinnu vel insu yemutun. Evet Allah'ım, sana teslim oldum. Ben sana inandım. Sana dayandım. Yüzümü, gönlümü sana çevirdim ya Rabbi. Senin yardımınla düşmanlara karşı mücadele ettim. Allah'ım beni saptırmandan yine senin büyüklüğüne sığınırım ki senden başka ilah yoktur. Ölmeyecek diri yalnız sensin. Cinler ve insanlar hepsi ölümlüdür. Hayyun la yemut olan, hiç ölmeyecek olan, hayyül kayyum olan sadece Allahü Teala'dır. Öyleyse her şeyimizle Allah'a teslim olmalıyız. Allah'ım sana inandık ya Rabbi. Sana iman ettik ya Rabbi. Sana yöneldik Allah'ım. Sana açılan ellerimizi geriye boş çevirme ya Rabbi. Sana yönelen kalplerimizi, gönüllerimizi geriye boş çevirme Allah'ım. İlahi rahmetinle doldur ya Rabbi. Sana tevekkül eden kullarından eyle bizleri de. Takdirine razı olan kullarından eyle. Ey Rabbimiz! Bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi kaydırma Allah'ım. Ölümsüz olan sensin. Daima diri olan sensin Allah'ım. Öyleyse biz sana tevekkül ettik. Sana teslim olduk ya Rabbi. Sadece Allah'a tevekkül edip güvenmek, iman ve İslam üzere yaşamayı Allah'tan dilemek gerekir. Kendisine itimat ve güvenmeye layık kemal sıfatlarına yalnızca Allahü Teala sahiptir. Ölümlü varlıkların hiçbiri bu manada Müslümanın güvenine muhatap olamaz. Bu tür engin manalı kelime ve cümlelerle dua etmek, Hazreti Peygamber'i izlemek müminlere yakışan en güzel hareketlerden olur.
Tevekkül ve yakin aslında tam bir özgürlüktür. Kula kul olmamak, sadece Allah'ın huzurunda boyun eğmek, Allah'a teslim olmak, Allah'a tevekkül etmek. Dünyada ne yapmış olursak olalım, tövbe kapısının açık olması, Allah'ın bizi görüyor, duyuyor olması, her an affedebileceğini ümit etmek, onun o engin rahmetine sığınmak bir mümin için, bir Müslüman için en güzel yoldur diyoruz. Rabbim hepimizin hatalarını, şimdiye kadar yapmış olduklarımızı affetsin diyelim. Rabbim hepimizi sırat-ı müstakimde daim eylesin. Yarın kıyamet gününde mahşerde toplandığımızda Resulullah'ın liva-il hamdi altında, hamd sancağı altında toplanmayı Rabbim nasip eylesin inşallah diyorum. Cennet ve cemali ile müşerref eylesin. Her ne kalplerinizde, gönüllerinizde iyilik adına, hayır adına her ne var ise Rabbim hasıl eylesin. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın.